Tabii bu maçın bir de Ali Sami Yen'de oynanacak Jupp Derwall etkisiyle yaşanacak bir rövanşı vardı. Ünlü teknik adam P S V'yi şaşırtmak ve güvenini sarsmak için başlama düdüğüyle beraber hızlı ve baskılı bir oyun planı hazırlamıştı. Sarı Kırmızılılar Derwall'in istediği gibi oyuna oldukça hızlı başlıyorlar. Baskılı oyunun meyvesini beşinci dakikada Tanju Çolak'ın kafa golüyle topluyorlardı. Erken gelen bu gol ilk maçtaki üç sıfıra rağmen umutları arttırıyor ve tribünler adeta çıldırıyordu. bir sıfırdan sonra P S V toplanıp birkaç pozisyona girse de Aslanlar hızlıca ipleri yeniden ellerine alıyorlar. Mirsat, Uğur ve Tanju'yla peş peşe pozisyonlara giriyorlardı. kırk ikinci dakikada tribünlerin bir kere daha çıldıracağı o pozisyon yaşandı. Cevat Prekazi'nin yerden yaptığı sert ortada Barry van Arle topu kendi ağlarına gönderiyor ve skor iki sıfır oluyordu. Tribünler üç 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 diye tempo tutmaya başlamışlardı bile. Sarı Kırmızılılar Derwall'in akıllı taktiğiyle ilk yarıda kimsenin beklemediğini başarmışlardı. Maçtan sonra gazetecilere iki sıfırdan sonra oldukça endişelendim diyecek olan Hollandalı teknik adam Hiddink ikinci yarıda sahaya oldukça defansif bir takım sürüyordu. Oyuna yeni giren Ahdi Kot Tanju'ya adım attırmıyor. P S V defansı da Galatasaray'ın ileri uç elemanlarına önde pres yapıyorlardı. Bu yüzden de Aslanlar bir türlü açık bulamıyorlar ve baskıyı arttıramıyorlardı. Dakikalar ilerledikçe yorgunluk belirtileri de artmaya başladı ve karşılaşma iki sıfır sona erdi. Bu sonuçla Galatasaray kupadan eleniyor ama oyuncular paha biçilmez bir deneyim kazanıyorlardı. Jupp Derwall aslında geleceği planlıyor ve oyuncularının Avrupa'nın elit takımlarıyla başa çıkmaya çalışarak yepyeni, tamamen farklı bir deneyim kazanacaklarını düşünüyordu. En önemlisi de bu maçlarda oyuncuların duydukları iç gerilimi, sahne korkusunu ve gerginliği de kontrol etmeyi öğrenecekler. Bu da gelecek yıllarda başarıyı getirecekti. Gerçekten de Derwall'in düşündüğü ve planladığı gibi oldu. Sadece bir sezon sonra Aslanlar Avrupa'nın bir numaralı kupasında adlarını son dört takım arasında yazdırmayı başaran ilk Türk takımı oldular.